Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.
Evet, aynen.
Değerli kardeşlerim, bugünkü tecvid konumuz İdgam-ı Şemsiye. Sayfa numaramız Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olan Fatiha suresini uygulama yapacağız. Önce tecvid nedir? Tecvid bir şeyi süslemek, güzel yapmak anlamlarına gelir. Her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okumasını bilmek farzdır. Bismillahirrahmanirrahim. İdgam-ı şemsiye ne demektir? Lami tarif dediğimiz elif, lam harfinden sonra şemsi harflerden biri geldiği zaman lami tarif bu harfe idgam edilir. Lami tarifin şemsi harflerden birine idgam edilmesine de idgam-ı şemsiye denir. İdgam-ı şemsiye harfleri on dört tanedir. Bu harflerden biri lami tariften sonra geldiğinde idgam-ı şemsiye olur. Şemsi harfler on dört tane. T, S, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Sat, Dat, T, Z, Lam, Don. Şimdi uygulama yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresi mutlaka her namazda okunması gerekir. En başta elif var. Lama bağlıyoruz. El, hem, dü.